Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, kitaplarımı tanıtacağım. Hepsini okudum. Gösterelim. Yani burada ben saydım, yirmi yedi tane var. İnanmayan videoyu ara ara durdursun baksın. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi hepsini adını söyleyeceğim. Ve videoyu bitirelim. Çünkü e, biliyorsunuz her gün on yedi otuzda yeni bir video atacağım. Ve on yedi otuzda tam böyle üç dört dakika falan kalmış. Ee, ilki Altın Su Ülkesi gözüküyor mu bilmiyorum. Su Ülkesi. Tamam. Pembe Kulak. Yumurcaklar Parkı. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kurşun Asker. Adlarını ezbere, ezbere biliyorum arkadaşlar. Küçük Ceviz Ağacı. Deniz Yıldızı. Şöyle biraz katmana geçtik. Bu neymiş? Küçük Kurbi. Vak Vak Vaki. Loli'nin Yolculuğu. Timbo Zimbo. Kardan Çocuk. Tavşanın Kuyruğu. Arkadaşlar kusura bakmayın, tam R'leri söyleyemiyorum. Tim Tim Köy'e gittim. Evet, bir tane daha katman geçtik. Bu neymiş? Sabırsız Tırtıl. Kitap Avcı. Ay avcı. Neyse. Bu neymiş? Kırmızı Fasulyeler. Her yerde Öğretmen. Yoruldum ya. İstop. Sevimli Kiki. Ee, Asya okula başlıyor. Bu nereden almıştık arkadaşlar? Buradan. Buradan. Krepli Cumartesi.
Panda Pandi. Bayram geldi. Bu arada arkadaşlar bayrama çok az gün kaldı. Herkesin bayramını kutluyorum. Uçurtmanın kuyruğu. Süslü tavuk şıngırdak. Pastacı vakvaklar. Bitti mi? Bitti değil mi? Hepsini okudum arkadaşlar. E, adlarını da söyledim. Video bu kadar. Ama bir soru soracağım. Video baş artık videonun sonunda her gün bir soru soracağım. Brawl Stars'ta e, eskiden ücretsiz gelen Bull'un kostümü neydi? Yorumlar yazın. Böyle hadi bay bay.